Herkese merhaba. Harran evlerinden size çekim yapıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Yok. Zaten böyle konik şeklinde yapılmasının nedeni yağmur girmesin diye.
Su, su birikemiyor yani.
Şimdi efendim bu gördüğünüz kümbet evleri inşa ederken bizim yöre vatandaşımız Irak'tan buraya göç ediyor. Bu göç ettikleri zaman bu gördüğünüz tuğlaları ören yerlerinden, yani tarihi yerlerden tuğlaları söküp toplayıp bu Harran'ın konik kubbeli evlerini inşa etmişler. Kümbet evleri inşa ederken buraya kadar büyük taştan yapılır. Diğerleri ise küçük tuğla. Her bir kubbe bin beş yüz ve bin altı yüz tuğladan yaptırılıyor. Her bir kubbenin altı bir oda sayılıyor. on sekiz odalı bir ev burası. Odalar birbirine bağlı. Bir kapıdan girdiniz mi de bütün odaları gezmiş oluyorsunuz. Dünyanın üç yerinde var bu tarz evler. Harran'da, Suriye'de, bir de İtalya'da var bu evlerin aynısından. İtalya'dakiler bin dokuz yüz elli beş yılında bir ressam geliyor. Bu evleri çizip gidip İtalya'da aynısını yaptırıyorlar. Tarihte ise bu evlerin aynısını Emeviler döneminde kullanmışlar. Emevilerin kullanmasının sebebi ise bu evlerin yıkımı çok kolay olduğu için Emevi hükümdarı bu evlerin yapılmasına bir kanun getiriyor. Burada kilit taşları var. Bu taş çektiğiniz zaman bu kumbetin hepsi yıkılıyor.
Onu.
Hani evini başına yıkarım diye bir deyim var. O deyim de oradan gelme. Bu taş çektiğiniz zaman bu kumbetin hepsi yıkılıyor efendim. Yaklaşık üç yüz yıllık bir ev, bir tek sıvası yeni. Her iki üç yılda bir toprakla saman karıştırıp sıvasını yeniliyoruz. Eski tarza göre düzenlenmiş bir yer. Burası böyle erkeklerin kaldığı oda. Haremlik, selamlık diye ayrılır odalar. Bu çektiğiniz yer işte burası erkeklerin kaldığı oda. Bu taraf ise burası bayanların kaldığı oda. Haremlik, selamlık diye ayrılır odalar efendim. Fazla soğuk olduğu zaman ortaya bir ateş yakılır mangalın içerisinde. Isı bütün odalara yayılır. Kubbe şeklinde olduğu için de duman çekme özelliği var. Baca görevini de görüyor oda. Burası ise mutfak kısmı. Burası böyle mutfak kısmı. Harran Üniversitesi bu evlerle ilgili bir araştırma yaptı. At gibi hayvanların daha uysal olduğu, tavukların günde iki defa yumurtladığı, sebze ve gıdaların daha uzun ömürlü olduğu bilimsel olarak da kanıtlandı bu evlerde.
O zaman bu orada yaşayanların nüfus yoğunluğu ondan kaynaklanıyor olabilir mi?
<laughs> Olabilir yani. Yunanistan'da yaşıyor.
Ha?
Harran'da Yunanistan aynı.
Kız kaçıran şu da vardı bizde. Neslihan gel bir tane çeksin bizi şey.
Yok, burası gelin odası. Sembolik olarak burası gelin odası.
Böyle gelsin abla,
Videocu abla gel böyle gelin odasını çek.
Kapı da yok. Orijinalde de yok değil mi?
Kapı olayı yok.
Yok.
Kilimlerle, kilimlerle, perdelerle kapatıyorlar kapıları.
Kilimlerle kapatılıyor. Aynen. Tamam.
Burası ise efendim e, gelin odası. Tabii bu evleri inşa, tabii bu evi inşa ederken böyle akşam düşünüp de sabah kalkalım, böyle yirmi odalı bir ev yapalım diye düşünmüyorlar.
Evet, gelin odası gir.
İlk etapta iki üç odalı bir ev yapıyorlar. İhtiyaç olduğu zaman biri evlendikçe ekleme yapılıyor.
İlave yapıyor.
Burası da böyle sonradan eklenmiş bir gelin odası efendim.
Vay, oh, pardon. Siz üniversitede mi görevlisiniz?
Yok, üniversite değil.
He?
Yok.
Dedi ya bu
Ha,
Buralı buralı.
ev bizim dedi çocuk.
Biz burayı süslüyoruz. Hem gelenlerimiz izliyor. Namazını yapıyor.
anladım.
Arkadaşın anlattığı gibi burası gelin odasıymış.
Enteresan.
Kaç oda kaç salon baksana.
Urfa'nın güney tarafı Arap bölgesi. Urfa'nın kuzey tarafı Kürt bölgesi, yani Kürtlerin yaşadığı, Arapların yaşadığı.
Hı.
İsoçu dediğimiz Türkmenler ise merkezde yaşıyor.
Hı. Merkezde.
Evet.
E, şey, nüfus olarak ben sormak istedim daha çok.
Bir de Birecik tarafı biraz.
Ne? Nüfus. Yani nüfusta eskiden üçte bir, üçte bir gibiydi.
Yani Arap Türk'ün daha fazla. Aynen. Ya şu an
Mesela örnek vereyim.
Yok yok, Kürt daha fazla.
Suruç'ta Kürt çoğunluktadır.
Ha var.
Arap hemen hemen çok azdır.
Şu duydun.
ya böyle mesela Siverek'te e,
Daha çok.
Var internet ama çok değil.
En çok Kürt. Kürt daha çok.
Araplardan hala fazla var mı?
Tabii.
Zannediyorum ya.
Yok yok, Kürt daha fazla. Celal kadar gidiyorsunuz yarı yarı yani. Burası Akçakale.
Akçakale sınır şeyi
Arap.
Hı.
mi?
Evet, evet, sınır ilçesi.
Sınır.
Biraz şey daha içeride kalıyor.
Burası sınır.
Burası yok.
on beş kilometre sınır buraya.
Ha.
Akçakale sınırı. Tamam.
Mesela
Viranşehir'de, Viranşehir'de Mardin yok.
Mardin'de sola doğru biraz böyle.
Mardin, şimdi şu şekilde söyleyeyim size.
Ya.
Mardin'de
O burada doğmuş.
Ya bu evde doğdum diyor.
burada burada ben Harran'da.
Ataları önceleri gelmiş diyor Irak'ta.
Atalarımız buraya göç etmiş.
Ee, siz Türk olmuş.
Biz tabii Türk hissediyoruz artık.
Aferin bak ama bunu böyle söylemeyen var. Biliyor musun? Türk hissetmek ayrı bir şey. Yani Arap, yani Türk, Arap da olabilirsin.
Ya kök sadece köklerimiz Arap ama.
Hayır, Arap Urfa'ya yerleşiyorlar. Oradan geliyor. Nüfus kayıtlarından çıkarıyor. Anne tarafımızın Suriye kaydına ulaşamadığımız için burada da sınırlı tabii. Türkiye'de ulaşamadık. Nereden olduğunu bilemiyoruz. Çünkü o zaman Osmanlı toprağı ya. Acaba o araziyi gidip oradan şey için mi aldılar?
Ya zaten bu sınır e, sınır çizildiği zaman Ankara Antlaşması'yla zaten Aynen.
Ama Tabii canım. O şey taşı.
Değirmen taşı bulgur yapıyorlar
Değirmen taşı.
Eskiden,
diyor.
Ha.
eskiden de cep telefonu varmış.
Evet.
Ona hazırlamışlar o şey.
Zamanında Artuklu Üniversitesi mi?
Ha, adam diyor ya şeyde
<coughs> Nuh'un gemisi.
Tabii tabii.
gemisi
Ama
He.
Onların çizimiyle yani
haber
ya, ben,
aslında
vermişler değil mi?
ya bu iş zaten
gibi makine vermişler.
Çok güzel.
Adam bak ama tezleri doğru işte.
dediğin gibi planlayan, çizen şeyler.
Cep telefonuyla fotoğraf çekmek için bu taşı yapmışlar.
Çünkü
Ne güzel de yapmışlar. İyi ki yapmışlar.
Evet.
Çok değişik duruyor.
Allah Allah Abla. Abla bir T L. Bir T L. Abla. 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 يسكر الواي تقول لك جحش تقول لك تقول لك
Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Şanlıurfa'ya geldiğinizde Harran evlerini gezmeden gitmeyin. Gerçekten görmesi gereken güzel, değişik bir ortam. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.